Merhaba arkadaşlar, Oyun Manya kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni yepyeni bir oyunla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün sizinle Minion Rush koşu oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minyon koşu oyununu oynuyoruz. Bakalım engellerden atlayıp şampiyonluğa doğru gidebilecek miyiz?
Evet arkadaşlar, bakalım gidebilecek miyiz? Arkadaşlar oyunumuz başladı. Şu an yüz muz toplamamız lazım değil mi baba?
Evet arkadaşlar, yüz muz toplayıp da görevimizi tamamlayıp birinci olmaya çalışacağız. Hadi başla Muhammed.
Arkadaşlar şu an koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Engelin üstünden atladım. Şu an minyonu dövüyoruz. Arkadaşlar şurada bir mıknatıs gibi bir süpürge var.
Evet, mıknatısı aldığımızda bütün muzları kendine çekiyor.
Evet. Arkadaşlar bu karakteri değiştirebiliyoruz. Şapka takabiliyoruz. Arkadaşlar şimdi muzları topluyorum, koşuyoruz. Aha, topladık mı? Yüz muz topladık.
Evet, yüz muzu toplayıp da görevi tamamladık arkadaşlar. Diğer bölüme geçiyoruz.
Şimdi diğer bölümde ne yapmamız lazım bakalım.
Bakalım yeni görevimiz ne? Her muz iki kere sayılıyormuş.
Hmm, tamam.
Evet. Aman dikkat.
Ha, yine, yine yüz muz toplamamız lazım arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar bu oyunu hem bilgisayarda hem de telefonlarda ve de tabletlerde oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, hem telefonda hem tablette hem de bilgisayarda oynayabilirsiniz.
Gerçekten eğlenceli bir oyun değil mi Muhammed?
Evet, gerçekten heyecan, eğlenceli. Arkadaşlar şu an muzları topluyorum. Kenara geçtim. Hop hop. Arkadaşlar oyunda minyonları da dövebiliyoruz.
Oo, hareketlere bak.
Evet. Koşuyorum.
<laughs> Dikkat.
Yuh. Ya.
<laughs> Aşağı attın onu.
<laughs> Evet. Wow. Hadi gidiyoruz baba. Görevi başarmamız lazım. Kaç tane muz topladık biz böyle?
Aha, çarptı.
Çarptım.
<laughs> Kafa, kafası gitti.
<laughs> Yeni ikinci bölüme geçelim. İkinci bölümde bakalım ne yapmamız lazım değil mi baba?
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün görevi her metre iki kez sayılıyormuş.
Hmm. Ya.
O ne? O ne oldu öyle?
Canavara dönüştük. Canavara dönüştük.
O her şeyi yıkıp geçiyor böyle olunca.
Evet.
Delirdi.
Bir gün sonra böyle şişe alabiliyorsun.
<laughs>
Evet.
Aha, normale döndü.
<laughs> Nasıldı baba, canavara dönüştük.
Sol taraftaki yoldan gittin. Karşımıza ne çıkacak bakalım.
Bakalım. üç yüz yetmiş beş metre koş. Koşarım. Hop. Hop.
Evet. Arkadaşlar oyun içinde size görevler veriyor.
Hop.
O görevleri tamamladığınızda puanınız kat kat katlanıyor. Şu an beş yüz metre koşun diyor.
Evet. Hop.
Oy, az kalsın düşüyorduk baba. Ya.
Ha, silah.
Al sana, al sana, sana.
Dondurucu silah.
Evet.
Ha, bitti.
Hoppa, kıl payı kaçtım. Hop. Bakalım ne zaman yanacağız değil mi baba?
Evet.
Hi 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 hi. Çat.
En iyi skoru aldın şu an.
Evet, orada at vardı. Al sana. Hop. Oo, oo.
Muz bırakmadı Muhammed. Bütün hepsini topladı.
Ama daha muzlar var. Hepsini yiyoruz baba.
Burası te- tehlikeli bir bölüm.
Evet. Çat. Türkiye'yi yine aldım.
Evet. Bütün muzları kendine çekiyor.
Hı. Hop. İleride arkadaşlar bal kabaklı bölümler falan da var.
Evet, sağ taraftaki yoldan gittik. Bakalım burada neler var.
Bakalım. Hop hop hop. Hiç yanmadık şu an. Bin metre koştuk resmen.
Evet. Bayağı bir muz topladım Muhammed.
Evet, bin metre koştum hem de.
Toplam dört yüz otuz dört muzumuz oldu.
Hmm. Bayağı bir muz var yani. Bunlarla arkadaşlar kendimize adam falan alabiliyoruz. Milyonla.
Neredeyse iki bin metre koştun.
Ha.
Aa, yandı.
iki bin metre koşmuşum.
Evet, iki bin metre koştu. Yeni bir rekor.
Evet. Yeni bir rekor. Şimdi üçüncü bölümümüze geçelim.
Arkadaşlar üçüncü bölümümüzdeki bakalım görevimiz ne olacak?
Aha. Çark. Çark çıktı. Şimdi ne yapıyor? Aha. Bizi buraya kadar götürdü.
Ne verdi?
Çöllü harita.
Oo.
Hoppa.
Adada kumsalda gidiyoruz bu sefer arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Buraya kadar gittik. Hop. Hoppa.
Arkadaşlar bu arada oyunu beğendiyseniz kanalımıza abone olup destek olmayı unutmazsanız seviniriz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hop. Viu, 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 viu.
Aman. Çok değişik bir bölümmüş burası ya.
Arabalar geliyor. Evet. Daha değişik bölümler de var. Bal kapaklı falan. Viu.
Aman.
Ya. Arkadaşlar şu an koşuyorum. Muzları topluyorum. Bayağı bir muz topladık değil mi baba?
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Yeni görevi verdi mi? Ne, ne yapacağız bu bölümde?
Bilmiyorum ki. Aha.
Çılgın bonusu verdi sana.
He?
Çılgın bonusu.
Ha, çılgın bonus mu? Vay. Baba.
Evet, sol taraftaki yoldan devam ediyoruz.
Baba şu an minyonları dövmemiz lazım.
Evet. Ne kadar çok minyona vurursan o kadar çok puan topluyorsun Muhammed.
Hoppa. Evet. Biliyorum.
Hoppa.
Son hızla devam ediyor Muhammed oyuna.
Orada bir minyon vardı ama dövemedim.
Aman dikkat.
Yuu.
Aa, yine kaçırdım minyonu.
Vay. Minyon mu vardı?
Evet, vurabilirdin onu hemen.
O denizdekilere vuramıyoruz baba.
Denizde değil de kenarda duruyor. Bak kenarlarda. Heh, onlar işte.
Evet.
Orada da var ama orada duvar var. Dikkat etmek lazım.
Hı hı. Hop hop hop. Arkadaşlar şu an koşuyorum, muz topluyorum, muz topluyorum. Aha minyon.
Aa, kaçırdın gene. Orada da vardı. Onu da kaçırdın.
Onu da kaçırdık. Ama at topladık.
Oo, süper bölüme geldik. Oradan bonus bölüm değil mi bu?
Hı hı. Bonus bölümü.
Topla topla topla.
Oo.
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 Rekoru kırdı.
Hı hı. Rekor kırdım.
altı yüz elli beş muzu oldu Muhammed'in. Devam ediyor.
altı yüz elli beş mi?
Evet, sol taraftaki yoldan devam.
Yuu. Hoppa, al sana muz.
Arkadaşlar oyun ilerledikçe daha da zorlaşıyor, daha da güçlüleşiyor.
Ya.
Hızınız da artıyor.
Evet arkadaşlar, hızımız artıyor.
Yani her şey zorlaşıyor. Aha gene çarptı Muhammed.
Aha.
Buz, buz dolabının içine girdi, sepetin içine girdi.
Ama başardık.
Evet, bu bölümü de geçtik arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yeni bölümümüze geçelim. Dördüncü bölüm bizi bekliyor. Hop, yine laboratuvardayız.
Evet, bu bölümdeki bölüm her zıplama iki kez sayılıyormuş bu zıplama rampalarından geçtiğin zaman Muhammed.
Ha evet. Zıplama rampalarından iki kez sayılmıyor baba. O e, şeyin varsa, tokenin varsa yine e, iki kez sayılıyor. Ha. Arkadaşlar şimdi geçmemiz lazım, zıplamamız lazım engellerden. Öyle puan kasabiliyoruz değil mi baba?
Evet, bonuslarımızı da aldık ve devam ediyoruz.
Ya. Hop. Bak. Şimdi zıpladım bir yerden ama sayılmıyor. Bir kere zıpladım.
Bu bölüm de çok karma karışık bir bölüm, kafam karışık.
Evet. Benim de çarptım.
Aa, gene çarptı.
Ama geçtik.
Ya, rahmetli olduk. <laughs>
Tekrar deneyeceğiz artık.
Evet, diğer bölüme geçelim hemen arkadaşlar. Bakalım diğer bölümdeki görevlerimiz neler olacak.
Evet. Aha yine çarkı çıktı.
Çarkı çevirelim, ne veriyor? Bölüm seçiyoruz çarkta.
Ha, laboratuvar geldi.
Evet.
Yine aynı bölüm. Bir koşudan çılgın çarpanını iki kez arttır.
Evet, bu koşuda çılgın çarpanı iki kez arttırmamız lazım arkadaşlar.
Hoppa hoppa.
Evet, bir oldu.
Hmm.
Az kaldı. Devam.
Çılgın çarpanı. Gidiyoruz arkadaşlar şu an. Hop.
Minyonlara çarpman lazım, yoksa yükselmez.
Yükselmez. Evet.
Evet, iki oldu. iki çarpı oldu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar iki çarpı oldu. Hoppa.
Evet.
Vurdum yine. Hop. Çılgın çarpanı.
Bütün minyonları yapıştırdın duvara.
Evet yapıştırıyorum. Ya ya ya. Ya ya. Hop hop. Hoppa hoppa hoppa.
Oo, kayağa geldik.
Evet kayağa geldik.
Aman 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 aman.
Ya.
Arkadaşlar şu an gidiyorum. Muz zıplaması aldım yine.
Evet, zıplama.
Hoppa. Zıpla. Hop.
Bir zıplama daha.
Zıpla. Hop. Zıpla.
Dikkat.
Aha.
Oo, çok hızlandı.
Ay. Evet çok hızlandı. Hop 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 hop.
Dikkat etmen lazım. Bu saatten sonra her şey çok dikkatli olman lazım.
Hop hop. Üç kez arttırmam lazım çılgın çarpımını.
Aa, çarptık.
Aa, ama geçtik neyse.
Ya gene bir rahmetli olduk. Arkadaşlar bu oyun da böyle bir oyundu. Gerçekten zevkli ve güzel bir oyundu.
Oyunumuzu tavsiye ederiz arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun gerçekten.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu telefonlarda, tabletlerde ve bilgisayarlarda rahatlıkla bulup oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii laptoplarda da her teknolojik aletlerde oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oyunumuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup ve beğenmeyi de unutmazsanız seviniriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Bir dahaki oyunlarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.